Evet, selamlar. Bugün geç uyandım. Saat 11'e kadar yattım. 11'de yayınımızı yaptık. Arkaya arabayı zaten yerinde. Bir sipariş alırız. Akşama kadar bugün spor günü bu arada. Spor da yapmamız lazım. Yani bugün minimum bir 100 dolar yapmamız lazım. En azından masraflarımızı çıkaralım. Paramız eksilmesin diye. Selamlar. Şu anda 25 dolar 52 centlik ilk siparişimizi, bugünün ilk kazancını aldık. Zaten Florence'dayız. Şu an Kentucky eyaletindeyiz. Şöyle göstereyim. Burası Cincinnati ama ben Kentucky'deyim. Şu ortada bir nehir var mesela. Bu nehirin üst tarafı Ohio, alt tarafı Kentucky oluyor. Şimdi bu alışverişimizi yapacağız. Zaten burası olması lazım. Aynen. Confirm arrival diyeceğiz ve başlayacağız. Alışverişimizi yapalım, çıkalım. Arabayı düzenledim bu arada. Etrafı topladım falan. Aklımda şey vardı. İşler yok, durgun gibiydi. Dedim ki ya arabanın yağını değiştireceğim ya da arabayı temizlemem lazım. Arabayı temizlenecek, arabanın yağı değişecek. Yağ değiştirme zamanı geldi. Bugün değiştirebilir miyiz bilmiyorum. İşler kötü giderse. Gerçi bugün hiç kazancımız olmadığı için bugün çalışmamız lazım ya. Yani yarın ileriki bir günlerde şu an aracın mili kaçta? 4605'te. Yani 5000'e değiştirelim. Selamlar, ben alışverişi bitirdim. Şu şekilde gösterelim. Alışverişimiz böyle. Tek müşteri gideceği için iyi. Ev olacak. Bir de müstakil ev olduğunu gördüm sistemden. Bunları vermeye gideceğiz şimdi. Etrafta böyle. Homeless abimiz orada duruyor. Orada takılıyor. Geçen yayında göstermiştik. Walmart'ta böyle. Evet, ilk eve geldik. Bak, passcode istemiş. Yine 4 tane numara var burada. Şöyle göstereyim. Customer passcode, yani geçiş kodu, kabul kodu. Buraya 4 tane müşteri vermeden ben bunu bitiremiyorum yani. Orada ablamız bekliyor bak. Tamamdır. Bitirdik, verdik ablamıza. Ablamız yaşlı zaten, hani elden ayaktan düştü düşecek seviyede. İşte buna avantaj yani buradaki insanlara, yaşlı insanların çoluğu çocuğu yanında değilken böyle işte bizim gibi gençlerin onlara yardım etmesi çok güzel arkadaşlar. Yani biz yaşlandığımızda biz de aynısını yapacağız yani. Abi almış olduğumuz kargoya bakın ya. <laughs> İçeriğine bakmadım, direkt aldım. 20 dolar civarında ama değmez kesinlikle. Neyse, biz de en azından arabamızı test etmiş oluruz. Bakalım bu kadar malzemeyi alabilecek mi? Yukarıya attığı için aldım açıkçası. Benim gideceğim yere, yani bu Kentucky'den çıkmak istiyorum. Yukarıya doğru gitmek istiyorum. Ofis orada. Benim mekan da orası. O yüzden bunu almış olduk. Götüreceğiz. Vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Araba boş zaten. Bakalım arkaya sığar herhalde hepsi. Şuraya dolduracağım. Burası Sam's Club. Sam's Club'da biliyorsunuz ürünler çok daha büyük oluyor. Bunun içinde 5 tane mesela deodorant var. Yine burada erkek için bir deodorant var. Şuraya iki paket CeraVe koydum. Her birinin içerisinde ikişerli. Bir tane çamaşır şeyi. Bunlar ne arkadaşlar diye soracaksınız. Bunlar çöp poşeti. Yani poşet, çöp poşeti bilmiyorum da. Alışveriş poşeti. Her birinin içerisinde 1000 tane var. 18 kutu aldık bundan. Abimiz orada şey yapıyor. Çimleri biçiyor. Burada yine diş macunu var. Her birinde 5 tane. Bunları da şöyle koyalım buraya. Tamamdır. Bu kadar. İçi böyle görünüyor. Zaten bayağı çöktü amatörler.
Araba şey gibi gideceğiz artık, otobüs gibi gideriz artık. Bunu yerine koyalım. Sam's Club'da genelde hani toptan fiyatına perakende satış olayı var ya. Yok öyle mi oluyor? Yok. Perakende fiyatına toptan satış mı? Aynen. Ondan oluyor. Arabamızı aldı. Bakalım götürebilecek miyiz sıkıntı çıkarmadan? Hep beraber deneyeceğiz. Altta da iki tane yine peçete var. Burada da peçete var. Havlu, tuvalet kağıdı falan. Abi orada çim biçiyor. Bütün toz bize geliyor ya. Niye kapanmıyor la? Şunları biraz itelim mi? Heh, şimdi oldu. Evet. Buradan geri gideceğiz. Toplamda 521 dolarlık malzeme almış. Evet, eve götürüyoruz. Allah'tan apartman, zaten apartman olsaydı almazdım da. Toplamda 26 dakikalık 14 millik bir mesafemiz var. Trafik var şurada. Görüyorsunuz sarıyla işaretlenmiş. Cincinnati, Ohio geçişler köprünün üzerinden geçeceğiz. Trafik var otobanda. 26 dakika böyle gideceğiz. Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlar, şu anda Kentucky'den Cincinnati'ye, yani Cincinnati'ye doğru gidiyoruz. Ohio'ya doğru gidiyoruz. Bu da Cincinnati Downtown. Bu buradan çok güzel gözüküyor. Şöyle göstereyim. Trafik var. Hem geliş hem gidiş. Neden trafik var anlamış değilim. Yani normalde trafiğe kalmazdım. Demek ki bu saatte de burada trafik oluyor. İş çıkış saati de değil zaten. Saat 3:25. Daha 5 mil falan var. Hadi bakalım. Evet, benim tahmin ettiğim şey çıktı. Abimiz millet siparişi alsın diye ev yerine şey tercih etmiş. Yani business olarak tercih etmemiş burayı. Şimdi bunları yığacağız şuraya bir yere. Tamamdır. Şöyle şuraya bir çekelim abi. İşimiz bitti. Bu kadar. Yani buraya yakın olması güzel oldu. Ben ev olsaydı yine daha kötü olacaktı. Zaten ben tahmin etmiştim evin olmadığını, business olduğunu. Bu kadar bir şeyin anca bir şey üretmesi lazım ki bunu satsın yani. <laughs> Ve marketin olduğunu tahmin etmiştim. Hadi bakalım. Evet, şu anda spor salonuna doğru gidiyoruz. Çok az bir mesafe kaldı. Yağmur göstereceğim sizlere. Bakın yağmur geliyor. Hatta yağıyor şu an. Bak görüyor musunuz? Şuradaki aşağı doğru akmış biraz. Şu taraflarda yağıyor. Biz oraya doğru gidiyoruz. Birazdan buraya da yağmaya başlar. Şimşek falan çakıyordu. Bir çaksa. Aa, uçak gidiyor havada. Evet, toplamda 45 dolar yaptık. Spor salonu zaten şu karşıda tam. Buralara DoorDash yaptığım zamanlar gelirdim böyle. Gelirdim burada yatardım. DoorDash yaptığımız zamanlar gelirdim, aa şu pick-up'ın olduğu yerde koyardım arabayı, yatardım. Çünkü DoorDash çok uzak yerlere atıyor yani. Nerede günü bitirirsem orada yatıyordum. Genelde buralarda getiriyor zaten. Şöyle döneceğiz, dolaşacağız. Yağmur gelmeden spor salonuna girmiş olacağız. Bakın size şunu buradan daha net göstereceğim şimdi. Bakın görüyor musunuz? Aşağı doğru nasıl yağarak gidiyor yağmur. O taraflarda yağıyor. Tam spor salonunun önünde bir tane yerimiz var. Şöyle girelim buraya.
Buradan girer mi bu? Biraz daha düzgün koyalım dur arabayı. Peki düzgünmüş zaten. Bu adam mı Yok, tam normal böyle. Yağmur hafiften yağmaya başladı, bakın arabanın üstünde. Geliyor bu tarafa doğru. Ben de eşyalarımı aldım şimdi. Hatta yağıyor şu anda. Eşyalarımı aldım bak, sırtımda bir çanta. Elimde şampuan, ayakkabı, gireceğiz şimdi. Evet, sporumuzu bitirdik. Bana uyarı gelmiş spordan önce. Demiş ki sağlam bir fırtına gelecek. Uyarısı gelmiş. Benim haberim yok. Abi spor salonuna bir girdim. Şu an tabii fırtına sonra sessizlik var da. Şuraya doğru gitti fırtına. Bir fırtına geldi, bir fırtına geldi. Görmeniz lazım. Bakın şöyle etrafa biraz bakalım da. Bayağı yıldırımlı, gök gürültülü. Geçen fırtına olmuştu ya. Onun gibi fırtına geldi. Ben de içeride sporumu yapıyorum. Mis gibi tertemiz. Güzel oldu yani. Şu anda şey yapacağız. Şimdi yemek yemeye gideceğiz. Spor salonu da burası. Karnımı doyurayım spordan sonra. Ondan sonra çalışmaya başlayacağız. 45 dolar yapmıştık. İşte 100-150 dolar civarında toplamda yaparsak bugün kafi. Çünkü spor günü olduğu için zaten yarın ekstra yaparız. Evet, Chipotle'ye geldik yine. Şimdi şu yorganları falan burada da bunlara aşağıdaydı. Ben elbiseleri almak için çıkardım. Yastık zaten koltuğun arkasında. Şimdi sizlere bir şey göstereceğim. Bakın. Bu şu Walmart şeyini kapat. Bu Cincinnati ve Ohio Cincinnati, tamam mı? Yani şu bölgeyi görüyor musunuz? Dayton'a dahil edin. Kocaman bölge. Ve buradan buraya mesela bayağı uzak yani. Buradan buraya 60-70 mil var. Görmüş olduğunuz bütün bölgeleri ben her yerini gittim. Her yerini gezdim. Yani şuralar, buralar, buralar, buralar. Buralarda çalıştım. DoorDash yaptım. Spark, Amazon. Buralar her yerde çalıştım. Buralar böyle bu şekilde. Yine buralar komple çalıştım. Troy'a çıktım. Pico'ya çıktım. Ondan sonra Richmond'a gittim. Başka neresi var? Springfield. Yani bu işler sayesinde komple bu alanda çalışabiliyorsunuz ve her yere az çok fikir sahibisiniz. Mesela bu Chipotle'ye ben DoorDash yaparken geliyordum. Yani hani bu işin faydaları da bunlar. Hani Amerika'nın her yeri aynı mı? Aynı dayı, ne yapıyorsun? Burada park yerim var. Buraya giriyorsun ya. Kapıyı açacaktım ben. Ay. Normalde buradan geçmesi yasak kardeşim. Oraya park edeceksen bak bu aracı, kırmızı aracın geçtiği gibi geçmen lazım. Ay şeyimizi alalım da tırımızı. Yani velhasıl kelam arkadaşlar. Her yeri gezdim, her yeri biliyorum. Nerede ne var, nerede ne yok, nerede çalışılır, nerede çalışılmaz. Bunların hepsine hakimim. Bu beni mutlu ediyor. Sanki koskocaman Amerika benim evimmiş gibi gözüküyor. Evet, bir sipariş aldık. Walmart'tayız. Yine bir tane Walmart vardı ya. Hatta dur göstereceğim size. Şunu kilitleyelim abi. Şu ileride canlı yayın falan yapmıştık. Etraf bu şekilde. Genelde getto mahallesi falan, hani o tarz yerler. Bir tane Walmart var zaten burada. Buradan bir sipariş aldık. 24,5 dolar. Böyle bir sürü item. Kaç item? 49 item diyor. Sıkıntı yok ya. Su bir taneymiş. 2 3 gördüm sanırım. Bunları tek tek yapacağız. Hadi bakalım. Alışverişi bitirdik. Bayağı bir item var. Poşetleyeceğiz daha bunları. Arabaya götürelim. Arabada yavaş yavaş poşetleyeceğiz. Hadi bakalım. Hava kararıyor. Bulutlar olduğu için biraz daha karanlık gibi gözüküyor. Yeah, sure.
Hepsini buraya koyduk, paketledik. Arka tarafta da bir tane su, bir tarafta bir tane Monster. <laughs> Görebiliyor musunuz? Yok. <laughs> Şu taraftan göstereyim. Bir tane Monster var bu şekilde. Bayağı poşetledim, orada uğraştım ama neyse gidelim hadi. Abi şunu size göstermem lazımdı. Durun. Manzaraya bakar mısın? Ne güzel. Abi manzaraya bakar mısın ya? Mükemmel değil mi? Eve 2,5 mil var. 7 mil, 7 dakikamız var. Güneşin batışını bulutlar saklıyordu. Ama güneş durur mu? Durmaz. Bu taraf karanlık, bu taraf aydınlık. Saat şu anda 8:15 geçiyor. Hava sıcaklığı 77 Fahrenheit. Bir tane farımız bu arada iptal oldu. Biliyorsunuz sağ taraftaki farı değiştirmiştik. Sol taraftaki patladı bu sefer de. Yani ikisinin ömrü de aşağı yukarı aynıymış. Yaklaşık bir hafta arayla diğeri de patladı. Onu değiştireceğiz. Tekli varsa tekli alacağız. Bende LED farlar var ama LED farlar masraf yapmak istemezsem ekstra. Yani bunun tanesi herhalde 13-14 dolar var. Bakalım. Halledeceğiz. GoPro almadım bu arada. GoPro aldınız mı diye soranlara sağ elimle telefonu tutuyorum. Abi şu manzaraya bakar mısınız ya? Oy! Film sahnesi gibi değil mi şu? Mükemmel. Şu an 10 numara 5 yıldız. Müşterinin evine doğru yaklaşıyoruz. Abi efsane ya, efsane ya. Güneşin batışı o kadar güzel ki. Yani şu güneşin batışını oturup saatlerce izlemek lazım. İşte para kazanmaktan vakit olmuyor ki. Yani ne zaman boşa düşeceğiz onu da bilmiyoruz. Neyse düşeriz bakalım bir gün ya. Keyfini çıkarın, siz izleyin. Hep beraber izliyoruz işte. Buradan şeylerden sağa döneceğiz. Sonra müşterinin evi. Hatta burasından sağa döneceğiz aynen. Ne demiş? 4003 4013 Walter. Şu ev herhalde ya. Aynen şu ev. Beyaz olan. Bunun ana girişi kapısı neredeymiş bakalım. Aa, ana girişi burada. Şöyle yapsam olur ya. Aynen tam merdivene arka taraf hizalandı. Bakın farın yanmadığını göstereyim sizlere. 2015 mi? 4013. Nasıl ya? 4015'miş burası. Aa, bizim ev diğer taraf o zaman. Aynen. Yanlış gelmişiz. Bak diye bir far yanmıyor. Onu da göstereyim de. Şöyle. Bu patladı. Önce diğeri patlamıştı. Şimdi bu patladı. Lagaluga yaparsa iade veririm. Müşteri öyle bir şey yaparsa müşteriye ulaşılamadı deyip iade veririm. Gider uğraşırım yarım saat.
Evet, bitirdik. Şimdi fotoğrafını çekeceğiz ve işlem bu kadar. Mükemmel. Bunu aldık. Şimdi başka sipariş var. Sipariş almaya gideceğiz. Buraları kapatalım. Ortam böyle biraz ya güzel ya evler. Ama tabii benim ofisin olduğu yerdeki evler kadar değil. Buralar biraz daha biliyorsunuz işte. Evet, bugün biraz geç oldu ama saat 9 şu anda. Bugünün son siparişi bu. Tam toplamda 2 kişi gidecek ve 23 dolar alacağız. Şimdi alışverişini yapacağız ileride. Ondan sonra müşterilere götüreceğiz. Bunu bitirdiğimiz zaman 90 ile 100 dolar arasında bir şey oluyor. Herhalde 100 dolar deyip geçelim ya biz. 100 dolar kazandık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Bu şekilde videonun devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Yarın görüşürüz. Saygı, hürmet, baş tacı.